Sorumuza bir bakalım. Yeni bir anket ekleyiniz ve çoktan seçmeli bir soru tipiyle katılımcılara eğitimi verimli buldunuz mu sorusunu yöneltiniz. Seçenekleri isteğiniz doğrultusunda belirleyiniz. Öncelikle bir anket paylaşımı oluşturmamız gerekiyor. Bunun için bölmeler sekmesinden anket, yeni anket ekle seçeneğini kullanıyoruz. Anket ekranımızı tam ekran yapalım ve çoktan seçmeli soru tipinde sorumuzu yazalım. Seçenekleri aşağıya her satırda bir tane olmak üzere ekliyoruz. Açık dediğimiz zaman anket sorumuz oluşturulmuş olacak. Kullanıcılar bu şekilde cevap verebilecekler. Toplantıdan rolümüzü katılımcı olarak değiştirip bir bakalım. Gördüğünüz gibi katılımcılarda soru bu şekilde gözükmektedir. Evet diyelim ve rolümüzü tekrar toplantı sahibi olarak değiştirelim. Gördüğünüz gibi katılımcının kullanmış olduğu evet cevaplara yansımıştır. Soru beşin cevabı bu kadar.